Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine size çok pratik ve yapması kolay olan patatesli üçgen börek yapmak istiyorum. Şimdi isterseniz sosunu hazırlamaya başlayalım. Bir tane yumurtamız ve tabağın içine az bir miktar tuz attım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt ve yarım su bardağı sodamızı ekliyoruz. Sodanız yoksa da ılık su ekleyebilirsiniz. Şimdi çırpıyoruz ve yufkalarımızı tek tek açıyoruz. Şimdi ben böreğimizi 3 tane yufka ile göstermek istiyorum. İlk yufkamı serdim ve üzerine hazırlamış olduğum sosumuzdan her yerine gezdiriyorum. Bir fırça yardımıyla her yerine sürüyorum. Şimdi ikinci yufkamızı da serelim. Ve yine sosumuzdan her yerine gezdirelim. Evet, fırçayla her yerine gezdirelim. Ve üçüncü yufkamızı serelim. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Evet, sosumuzu her yerine gelecek şekilde yaptık. Şimdi hazırlamış olduğum patatesli iç harcımızdan her yerine gelecek şekilde yayıyoruz. Siz isterseniz peynirli, kıymalı yapabilirsiniz. Evet, çatalla her yerine gelecek şekilde yaydık. Şimdi kenarından hafifçe katlıyoruz. Diğer ucunda katlıyoruz. Evet, kenarlarını şimdi ilk bu ucundan katlıyoruz ve rulo yapıyoruz. Ortasına gelene kadar çevirelim. Şimdi diğer ucunda aynı şekilde yapalım. İkisini bir birleştiriyorum. Evet, şimdi ortadan ikiye kesiyoruz.
Şimdi yaptığımız rulolarımızı üçgen şeklinde bıçak yardımıyla kesiyoruz. Evet, şimdi diğerini de yapalım aynı şekilde. Evet, böreklerimiz gördüğünüz gibi fırına vermeye hazır. Evet, yanmaz kağıt serdiğimiz tepsimize diziyoruz. Üzerine bir tane yumurta sarısını sürelim ve susam ekleyelim. Şimdi böreğimizi 180 derecede önceden ısıttığımız fırınımızda pişiriyoruz. Evet, böreğimiz pişti. Katman katman, çıtır çıtır. Çok lezzetli bir börek. Evet, bir tarifin daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.